Dinleyeceğiniz bu videocast bir doğa projesidir.
Daha fazlası için takipte kalın.
Çiğdem Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam, bugünkü konumuz hepimizin de yakından takip ettiği LGS. Çünkü takvimler ileri sarmaya, kalemler biraz daha hızlı yazmaya ve test kitapları bile neredeyse konuşmaya başladı. Hadi beni çöz diye. Şimdi diyoruz ki sakin olun, panik yapmayın. Çünkü bugün Çiğdem hocamız merak edilen tüm soruları velilerimiz ve öğrencilerimiz için cevaplayacak. Hocam, öncelikle sizden bu dönemde öğrencilere neler önerirsiniz? Onu merak ediyoruz ve bunu cevaplamanızı istiyoruz.
Evet, çok teşekkürler. Güzel bir yere değindiniz. Aslında sınav hazırlığı çok uzun bir maraton. Tabii bu uzun maraton süresince de biz çocuklarımızı hep desteklemeye devam ettik. Süreç boyunca yaptıklarımız çok kıymetli olmakla birlikte sınavın yaklaştığı bu son zamanlarda yapacaklarımız, alacağımız önlemler de gerçekten çok çok etkili oluyor. O yüzden anahtar bazı ufak tefek bilgiler paylaşacağız öğrencilerimizle ki motivasyonlarını kaybetmesinler ya da yılmasınlar. Bu son zamanlarda böyle verimli bir şekilde kullansınlar. Tabii şimdiye kadar bir sürü akademik bilgi edindiler. Sınav başarısında akademik bilgi çok kıymetli. Zaten bilgi olmadan sonuca varmak çok kolay değil ama bilgiyi edinmek kadar onu kullanmak da çok kıymetli. Aynı zamanda motivasyonu yüksek tutmak da çok kıymetli biliyorsunuz ki. Öğrencilerimiz bu son zamanlarda özellikle bilgilerini pekiştirmeye devam etmeliler. Eksikleri varsa bunları gidermeliler. Tabii ki de sınav pratiği yapmaya devam etmeleri gerekiyor deneme sınavları çözerek. Bununla birlikte sınav süresi pratiği de yapmaları gerekiyor. Ama çok önemli bir şey de var ki zihinsel olarak da kendilerini sağlam ve dengede tutmaları gerekiyor. Şimdi bunlarla ilgili bir iki tane ipucu verelim. Öğrencilerimiz de bunları not tutsunlar. Eminim ki çoğunu yapıyorlar ama yorulmadan tekrar bunu rutine oturtmak da onlar için faydalı olacak. Neler yapacağız sevgili öğrenciler? Bu zamanlarda her gün tam bir deneme sınavı çözmek çok kıymetli. Bunu da gerçek sınav sürelerinde yaparsanız size çok faydası olacaktır. Her gün tam bir deneme. Yani deneme sınavları kaçta başlıyorsa sayısal ve sözel oturumlarını aynı şekilde başlatacaksınız. Daha sonrasında veriye dayalı analiz yapmanız gerekiyor sevgili öğrenciler. Denemeyi çözdünüz ama denemeyi bir kenara tabii ki de bırakmıyorsunuz. Hangi branşta ne eksikleriniz var? Bunları çok iyi bir şekilde analiz ediyorsunuz ve eksiklerinizi gidermeye çalışıyorsunuz. Söyledik ya, sonuçta LGS bir zaman dilimini kapsıyor. O yüzden sizlerin sınavı çok iyi yönetmeniz ve bu konuda pratik yapmanız çok kıymetli. Tabii ki de yine gerçek sınav sürelerinde ne yapacaksınız? Sınavları çözeceksiniz.
Ve belli başlı branşlarda özellikle biliyorsunuz ki Türkçe ve matematikte sizin anlayarak hızlı okuma becerinizin gelişmesi çok önemli. Bir de burada sevgili öğrenciler işlem yapma becerinizi geliştirirseniz ve bunu belli bir sürede yapmaya çalışırsınız. Yani süre pratiğinden kastettiğimiz bu. Başta Türkçe ve matematik branşında anlayarak hızlı okuma ve işlem pratiği yapma size gerçek sınavda çok fayda sağlayacak. Son olarak da zihinsel rahatlık sağlayacaksınız. Burada çok küçük bir önerim var. Böyle nefes egzersizleri yaparsınız ya da günlük kısa yürüyüşler yaparsınız. Bunlar sizin sınav kaygınızın azalmasına katkı sağlar.
Peki hocam, motivasyonu artıracak neler yapabilir öğrencilerimiz?
Evet, şöyle ki motivasyon aslında bilgiden çok daha kıymetli belki de bu son zamanlarda. Eksikleriniz varsa korkmayın, yapamam demeyin. Motivasyon sizi başarıya götüren en önemli anahtar sevgili öğrenciler ve günümüzde de bilgi kadar da kıymetli. Ne yapacaksınız? Şimdi size bazı ipuçları verdik. Sınav süresinde bir denemeyi çözdünüz, eksiklerinizle karşılaştınız. Ah yapamam demeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Ben bunu halledebilirim deyip kendinize plan yaparak eksiğinizi gidereceksiniz. Kendinize yapabileceğinize inandırmak lazım. Şu ana kadar sizin gibi birçok öğrenci bu sınavla karşı karşıya geldi. Yani aslında olmayan bir şey değil. Ya da sizler zaten sene boyunca birçok sınava girdiniz. Bu konuda alışkınsınız. O yüzden yapabileceğinize dair inancınızı kaybetmeyeceksiniz. Bu anlamda kendinizi yüksek tutacaksınız. Eksiklerle yüzleşmek en güzel motivasyon kaynağı. Unutmayın ki bu denemeler gerçek sınavın bir provasıdır.
Çiğdem Hocam, öğrencileri konuştuk. Bir de biliyorsunuz ben onlara LGS ebeveynleri diyorum. Bir de sınav aileleri var. Velilerin, ebeveynlerin öğrencilere desteği nasıl olmalı bu LGS sürecinde?
Evet, öğrenciler aslında LGS sürecinde tek başına değiller. Öğretmenleri, özellikle de ebeveynleri de bu işin içindeler. O yüzden ebeveynlerin vereceği destek çok kıymetli. Şöyle ki velilerimiz çocuklarımızı sadece akademik olarak değil, aynı zamanda zihinsel olarak da desteklemeli ve bu süreçte de onların yanında olmalıdır. Çünkü bu gerçek başarıda onlara çok çok büyük bir destek sağlayacak. Biz öğrencilere tavsiyelerde bulunurken de söylemiştik ki hani motivasyon çok kıymetli aslında bilgiyi kullanmak ve bilgiye sahip olmak kadar. O yüzden velilerimizin tavırları ve onlara karşı motivasyonları da çok çok kıymetli. Peki velilerimiz bu dönemde neler yapmalı? Yine bir iki başlıkta onlara önerilerde bulunalım. Evet, sınav hazırlığı dediğimiz gibi sadece öğrenciyi akademik olarak bilgilendirmek değildir. Velilerimiz de sadece onların akademik bilgisiyle ilgilenmemeli. Sadece Ders çalışması için onlara programlar sağlamamalı. Her zaman onların yanında olduğunu da öğrencilerimize hissettirmelidir. Bu kontrolden ziyade biraz böyle rehberlik etmek, koçluk da değil, öğrencilere rehberlik etmek. O yüzden öğrencilerimizin koçu değil, rehberi olun diyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimize ders çalışmayı bir hedefe ulaşma yolu olarak algılamaları noktasında destek olmalarını istiyoruz tabii ki de. Öğrencilere sadece ders çalışın demeyin, bu ders çalışmanın onlara sınav sürecinde nasıl bir katkı sağlayacağını anlatmalarını tavsiye ediyoruz. Bu da çok kıymetli alanlardan bir tanesi. LGS başarısında, yani sınav başarısında en büyük engel aslında motivasyon eksikliği ve sınav kaygısıdır. O yüzden velilerimizin süreç boyunca çocuklarımızın yanında olduğunu hissettirmeleri bu kaygıyı azaltacaktır. Bu noktalarda özellikle çocukları başkalarıyla kıyaslamamak çok çok önemli. Çünkü kıyaslama cümleleri genelde öğrencilerimizin motivasyonunu düşürüyor ya da onlarda kaygı yaratıyor. O yüzden kullandığımız dile biraz dikkat etmekte fayda var. Öğrencilerimize şunu hissettirmeleri çok kıymetli. Sınavın sonucu ne olursa olsun aslında her zaman biz onların ebeveyniyiz ve her zaman onların yanında olacağız. Bunu hissettirmek çok kıymetli. Çünkü LGS gibi sınavların aslında önemli kısmı sonucu değil, o süreç boyunca öğrencilerimizin verdiği aslında çabadır. Bunu da açıkça öğrencilerimize hissettirmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Akademik süreci takip edin ve öğrencilerimizle bu konuda destek olun. Yani öğrencimiz bir deneme çözdüyse bu denemenin sonucunu beraber analiz edin. Bu yolda onunla birlikte olduğunuzu böylece çok iyi bir şekilde onu hissettirmiş olacaksınız. Öğrencilerimize bu sınav hazırlığı süresince tabii ki de sağlamışsınızdır ama son zamanlarda da çok kıymetli. Onlara bir yaşam tarzı oluşturma noktasında destek olun. Yani düzenli beslenme, düzenli uyku, egzersizler noktasında ona sağlıklı bir yaşam tarzını benimsetme noktasında destek sağlayın. Çünkü sınav öncesinde öğrencilerimizin yeme alışkanlığını, uyku düzenini ya da kaygıyı düzenleyecek egzersizler yapması noktasında eğer bir rutin oluşturabilirsiniz, bu sınav sürecine olumlu katkı sağlayacaktır.
Çiğdem Hocam, son olarak öğrencilerimize ve velilerimize LGS ile ilgili, tüm bu sınav süreciyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet, özetle şunu söyleyelim. LGS bir sınavdır adı üzerinde olduğu gibi hayatın tamamı değildir. Öğrencilerimiz şimdiye kadar bir sürü sınava girdiler ve bundan sonraki hayatlarına da bir sürü sınava girecekler. O yüzden bunun farkında olmak çok kıymetli. Onlara her zaman verdikleri çaba için destekçi olun ve bu konuda tebrik edin. En ufak bir başarıları varsa bile bunu kutlamaktan sakın erinmeyin. Çünkü çocuklar yapabildiklerini gördükleri sürece daha iyisini yapmak için Azmedeceklerdir. Öğrencilerimize bu süreçte başarılar diliyoruz. Sevgili öğrencilerimiz ve kıymetli velilerimiz, Doğa Okulları YouTube hesabını takip etmeyi ve bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.